Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun Kafa kanalına hoş geldiniz. Ben Halil. Kaçıncı bölümdeyiz ya? Bayağı zaman geçti üstüne. 10 herhalde. Arkadaşlar 10. bölümde karşınızdayım. Bayağı uzun bir süre video çekmedik. Bayağı bayağı. Bunun nedenini arkadaşlar ben okul açıldı. İşte üniversitedeyim bildiğiniz gibi. Üniversiteye geldim. Evi taşıdım falan filan. Ev değiştirdim. Bu nedenle internetim haliyle gitti. İnternet açılana kadar cart curt derken bir hafta geçti. İnternet geldi, bu sefer de laptopum bozuldu arkadaşlar. Yani olaylar üstüne olaylar. Ama sonunda geldim. Yani bayağı bir süre geçti. Hatta yani lisan yüzüğünün bile 9 günü kalmış ya. Oyuna bayağıdır girmiyordum. Şu Yin Yang'ları R8 yaptık en son ama İstiridye falan almışım yani. <laughs> Haberim yok. Hepsini unutmuştum. Ne var ne yok. Bunun da 5 saati kalmış. Şunu çıkartak. Gerçi bunun oyunda süresi bitmiyor. Neyse arkadaşlar öyle işte. Hepinizden özür diliyorum. Bayağı bir süre. 10, yani en son video 13'ünde atmışım. Bugün ayın 23'ü, tam 10 gün önce yani. Ve şu an yani internet bir saat önce geldi ve ben şu an hemen video çekmeye başladım. Saat şu an 3.45 arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak Bo görevini yapmak istiyorum. Yapabilirsek. Biliyorsunuz en son hatırladığım kadarıyla Bo görevi yapmıştım. Ve sinirlenip kapatmıştım, görevi iptal ettirmiştim. Çünkü hileciler, botlar yüzünden Bo bulamıyorduk. Ama önceki videoda bir arkadaş yorum atmış. Bo'nun önünden geçmişim. Videoda fark ettim ben de onu. Yani Bo'yu önünden geçmişim, görmemişim. Nasıl bir dalgınlıksa artık bilmiyorum. Neyse, görev alıp Bo'yu kesmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saatin yani gece olması ve botun olmaması sayesinde bir tane bo bulduk ve şu an o boğayı kesiyoruz arkadaşlar. Bakalım bunu keseceğiz. 4 tane kalacak, ondan sonra bir CH atalım. Ya video çekmeye çekmeye konuşmayı bile unutmuşum ya. Ne diyeceğimi bilemedim. Tıkandım kaldım lan. Alışık değilim. Neyse arkadaşlar, 4 tane kaldı, hemen CH atıp diğerlerini de keselim. Şu görevi bitirelim bugün. Yani bot olmaması beni sevindirdi. Sanırım etkinlik falan yok şu an. Etkinlik olsa buralar dolar taşardı. En son benim aklımda gül etkinliği vardı. He, ben size şey demiştim. Gül açacağız, cart curt 5-6 envanter falan. Bu bölümde onu açabiliriz arkadaşlar. Bakalım, yani bu bölüm için bir planım yok. Çünkü internet yeni geldi ve hemen bölüm çekmek istedim. YouTube'a atmak istiyorum. Çünkü herkes bölüm bölüm, yani çoğu kişi yazmış yeni video falan filan cart curt. O yüzden hemen çekmek istedim. Bir planım yok yani aklımda. Şu an önüme ne gelirse onu yapacağım. İlk alt görevi geldi. Onu yapmaya başladık artık, bakalım ne olacak. Seyis'e geldik arkadaşlar.
Bakalım. Evet, at kabul etti. Atımız 12. seviye oldu arkadaşlar. Hemen bayağıdır kitap da okumuyoruz. Depoya gidip kitap alıp kitapları da okuyalım. Ateş hayaletini okuyoruz. Çalışmadı. Karanlık koruma çalışmadı. Ulan 10 gün geçti. Hala mı cenabetsin? Ben böyle <laughs> çar görmedim ya. İnsaf ya. Neyse gidelim birinci köye. Evet arkadaşlar, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 30 tane çikolata açarak başlıyoruz. Envanterde bu kadar yer var. Açmaya devam edeceğiz ama beceri kitabı çıktı lan ilkinden de. Kalsın birazcık yerde. Ya da kalmasın. Gel. Neyse, iki kutsamamız oldu. Evet arkadaşlar, Sura'nın envanteri pis bir şekilde dolduğu için açıma buradan devam edeceğim. Düşen şeyleri de almayacağım ki Sura'ya verebileyim. Pet hala çıkıyor mu bilmiyorum. Bakalım. Aha çıktı lan. Ayıcık kutusu Valentino. Oğlum benim bu çarı bunu aldırmam lazım. Grupta bunun envanter dolu diye buna gelme ihtimali var ama gruba giremiyoruz. Neyse, isim gidince alacağız artık, bekleyelim. Ya bu böyle iş çok uzun sürecek arkadaşlar. Ben videoyu durdurayım, daha güzel bir çözüm bulayım önce. Evet arkadaşlar, tam beklediğimiz şey oldu. Yerde kayboldu, alamadık. Hiç takmadım, üzülmedim zaten. Büyük ihtimalle çıkartırız ondan daha. Artık hızlı hızlı açacağım arkadaşlar. Bir tane kutsama çıktı, bir tane beceri kitabı. Aktarıp aktarıp açalım. O ayıcık kutusu çıktı dediğim gibi, bakalım. Neymiş bu? 24 saat.
120 ekstra bir bonus alırsın diyor. Ne güzelmiş lan bu. Evet arkadaşlar, şu an Sura'ya bir yan karakter açtım. Şimdi şey diyebilirsiniz, çikolatadan neden hani yan karakterler, yani niye Sura ayakları açıyor derseniz, pot veriyor arkadaşlar. Mavi ve yeşil pot, bunlar da çok yararlı. O yüzden onları yan çarlarda bırakmak istemiyorum. Ticaret olmadığı için Sura'la açmaya çalışıyorum ama envanteri çok berbat. O yüzden Sura'ya bir yan karakter açtım. Depodan aktarılıyorsa öyle yapacağım. O yüzden şimdilik şunları bir açalım. Bakalım depoya koyuluyor mu o kırmızı mavi iksirler falan. Aa, gene ayıcık kutusu çıktı ama bu sefer onu açmayacağım. Çünkü süre takmadan da gidiliyormuş. O yüzden o bitince bunu tekrar açarız arkadaşlar. İnşallah depoya koyuluyordur. Evet arkadaşlar, lanet gelsin bu oyuna. Bunları depoya koyamadık. Bahsettiğim şey de şu saldırı iksiri falan veriyor ve çok işe yarıyor. O yüzden yine Sura'yla azar azar açacağız, yapacak bir şey yok yani. Yani arkadaşlar şu an o kadar çok üşeniyorum ki şu envanteri boşaltmaya. Ama şöyle bir şey buldum, şu ay yüzüklerini almayacağım. Bunlar zaten küçük, bunlar bir boka yaramaz.
Invincible.
Evet arkadaşlar, şimdi zırhlarımıza taş basıyoruz. Ya korunma taşı ve savunma taşı aldım. Korunma taşı ucuz diye korunma taşı aldım ilk başta. Bunları bir denelim. Bakalım ne olacak. O iyi ya. Bu Efsun'u inşallah geçer ya. Taş da tuttu. Bu kırıldı. Bu ne ayak? Bu kırıldı. Bence bunu bana basalım. Kırıldı. Tamam, bu da tutsaydı çok güzel olurdu ya. Neyse arkadaşlar, artı 8 hepsi zaten bunları biliyoruz. İnşallah şu tutar artı 9 ya. Bir tane Efsun da hazırda var zaten. Bir tane taşını da taktık. Şey bulacağız şimdi işte, artısız ok dışı istiyor sanırım. Onları da bulup bunları basacağım. Çünkü para kalmadı ya, para yok, bir şey yok, yapamıyorum, hiçbir şey satın alamıyorum. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, büyü bozma taşı basacağız şimdi zırhımıza. Bu taş bende vardı. Bir arkadaş dedi çok işe yarıyor, yani büyü bozma taşı bas bence falan dedi. Bu artı 4'ü denemek istiyorum arkadaşlar. Bir de az önce sanırım artı ork dişi dedim bunlar artı 9'a basarken, yanlış söyledim arkadaşlar. Yılan kuyruğu istiyor. Onu düzelteyim bakalım taşı ekleyebilecek miyiz?
Ekledik. Aynen. İyi bakalım ya. İki tanesi taşlı oldu. Bakalım bunlar tutarsa gerçekten iyi olur. En azından iki tane falan tutturursak birini de satabiliriz. Evet arkadaşlar. Sürpriz. Oğlum size sürpriz yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi ciddiye dönelim. Bu çarım Dodurga'da, şu an ismiyle Dodurga, eski adıyla Yörük'teki hesabım arkadaşlar. Oyunu bırakmıştım yani, bu çarı 2-3 sene önce bıraktım, belki daha da fazladır. Girdim video çekmek amacıyla, çünkü tek surayla artık olmuyor, malzeme yok. Bununla gireriz, metinler keseriz, cart curt bir şeyler yaparız. Şu an kafamda bir şey yok. Belki hani sürekli burada da oynamaya başlarız, orada da oynarız, neyse. Dediğim gibi 2-3 sene önce bırakmıştım arkadaşlar. Şimdi çara girdim. Şimdi ilk önce atını, bakın atı gördüğünüz gibi çağırayım. At ruhuna Fatiha, yani atı ölmüş arkadaşlar. Atı canlandıracağım. Ondan sonra metin kesmeye falan gideceğiz. Bu çarın hemen size kısa bir hikayesini anlatayım arkadaşlar. Yörük serverı ilk açıldığında başlamıştık biz abimle. Bu çar o çar, yani düşünün kaç sene öncesine ait. Hatta biz bırakalı bile kaç sene geçti. Şimdi tekrar çara geri döndüm arkadaşlar. Tek bu çar değil, daha bir sürü çarım var Yörük'te. 65 ninja var, 73 bir tane daha savaşçı var, 70 bir tane daha savaşçı var, biri güçlü beden. Sura'mız var, bir sürü çar var. Yani ben şu an eski çarları birkaç tanesini buldum. Pazar çarları falan bayağı item var yani 2-3 tane KDP falan buldum artı 9. Hani diğer serverda bulamıyorum, burada da bir sürü var. Çünkü hani biliyorsun hani level atladıkça artık o tür şeyler ufak geliyor. Satmaya bile pazara koymuyorsun yani. Öyle yan çarlarda duruyormuş. Birkaç şey buldum eskiye dair. İşte mesela önceden gül etkinliği şey oluyordu arkadaşlar, slotlardan düşmüyordu. Bilenler bilir, şuraya şey geliyordu. Oradan gül falan alıyordunuz. Biz onlardan gül alıp onun piyasasını yapıyorduk. Gül alıyorduk, açıyorduk kutsama falan. O zamanlar 5-6 envanter kutsama çıkarmıştık. Onların da çoğu duruyormuş. Buldum birkaç tane. Birkaç tane çarı hatırlayamadım. Onları da tişket atıp bulacağım. Şimdilik ilk bu çara girdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap bu. İsmi o belli zaten. 78 level. M9 hava kılıcı, M10 öfke, kılıç çevirme P, 3 yönlü M10 arkadaşlar. Bunların hepsi alın teri arkadaşlar. Ne bir tane bile kötü ruh kovma kağıdı okumadı bu çar. Bir tane bile ne kötü ruh okudu ne münzevi. Bir tane bile okumadı. Günden güne okuyarak bu çar. Yani şu an karşınızda cidden emek çar var yani arkadaşlar. Oyunu bıraktığım zamanlar bu çar gerçekten serverda en iyi çarlardan biriydi arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız çünkü P açmak o zamanlar çok zordu yani, çok kişi de yoktu ve şurada bir sersemlik Şahinimiz var. O zamanlar çok değerliydi. Şimdi tabi efsun her yerden düşüyor artık yani, futbol topudur, cart curt etkinlik falan çok değerliydi yani arkadaşlar. Cidden serverda VS bakımından çok iyi yerlerdeydim ama bırakmıştım oyunu. Çoğu itemi de satmıştım. Kalanlar bunlar yani. Şurada bir zırhım varmış. Yani ben de girince gördüm bunları, hep unutmuştum.
Bunların artık pek bir değeri yok ama hiç yoktan duruyor işte. Şöyle bir şey var. Peri var burada. Salakça bir şey. Ben bunu niye aldım bilmiyorum. Hem canavar hem savaşçı taşı var yani. Şöyle artı 9 abonoz. Şöyle 5 efsun var. 1000 HP çiftel. Hani bunlar gerçekten değerliydi arkadaşlar o zamanlar. Çünkü 5 efsun item değerliydi yani. Zor bulunan bir şeydi. Yani çok emek harcam oynamıştım. Şurada 2000 HP var. Şurada bu çarın envanterinde bunları buldum yani. Zehirlemeli kask. İşte demir kask falan var. Artı 9 5 efsun gene. Bir tane aslan ağzı ve bir tane 2000 HP'li daha ayakkabımız var. Şu an önemli bu çarda bunlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane zehir kılıç artı 6, artı 6 19 ortalama var. Şu an duygulandım yani <laughs> arkadaşlar, çünkü bayağıdır bu çara girmiyordum. Ve diğer çarlar da var, onlara da girip bakacağım. Yani çoğu şey duruyordur inşallah. Duruyordur yani, ne olacak, durduk yerde çara bir şey olmaz. Bakalım arkadaşlar, şimdi bunun atını canlandırıp bir tane metin kesmek istiyorum. Bakalım ne olacak, pazarlarda bulabilecek miyim at canlandırmayı. Evet arkadaşlar, depoda 3 yönlü beceri kitabı buldum. Okuyalım bakalım ne olacak. Çalışmadı. Ulan öbür çarın şanssızlığı buna da bulaştı herhalde. Depoda bitki bulamadım. Şöyle biraz dolanacağım bakalım bulabilirsem. Evet arkadaşlar, birkaç tane yan çara girdim. Neler neler buldum ya. Artı 9 antik çam bile varmış. Ama bitki bulamadım. Biraz para vardı yan çarlarda. Gördüm bir emkem. Şu, hemen bitki aldım arkadaşlar. Şu atı canlandırmak istiyorum çünkü. Tamam, aldık acı. Evet, atımız da geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani herhalde yeni görevler gelmiş oyuna. Yoksa bu çarın görevlerini ben böyle bırakmazdım. Ne diyor bakalım. Bakalım bu görevleri yaparız arkadaşlar. Metin keseriz. Nereye çıktın lan? Oğlum at kaçtı lan. Lan oğlum. Heh, girdi içeri. Oğlum seyis atlarına sahip çık, hep dışarı çıkıyor bak. Hiç bakmıyoruz. Şeye gidelim bakalım. Şu adam niye çağırıyor? Ha, bu işte kuşak muşak. Biz bıraktığımızda yoktu ki bunlar. Ne diyorsun hacı sen ya? Hangisine tıklayacağız onu da bilmiyoruz ki. Evet. Ya tamam tamam, uzatma. Yüzbaşıya mı gideceğiz? Tamam, yüzbaşıya. Ha, bu şey işte kumaş görevi, orada yaptım. O şeyler. Ya <laughs> bunda hiç yok ki bunda bir şey. Çara daha yeni girdim hacı. Neyse onu da alalım bakalım. Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar, şimdi ben şu yeni görev, ooo amma da görev varmış. Neyse bakalım, bunları yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzbaşıya tıkladım, bana bilet verdi. Görevle ilgili geçiş bileti falan verdi. Bakalım şu yazı görevi neymiş. Mesela örümcek 3. katının üzerine yazılan bulunan eski bir mezar taşı var. Onun kopyasını al ve yüzbaşı. Aa bak, bu görev işte benim oyunu bıraktığımda 3. kat diye bir şey yoktu. Şimdi 3. kat diye bir şey var. Onun için anıt bulmamız gerekiyormuş.
O zaman şey yapalım. Gidelim 3. kata, anıt bulalım. Neymiş bakalım. 3. kata ilk kez çıkacağım arkadaşlar bu arada. Hiç bilmiyorum yani, tahmin bile edemiyorum nasıl bir yer olduğunu. Gidelim bakalım nasıl bir yermiş. Evet arkadaşlar, ben ikinci kata çıktım. Şu an büyük odadayım ya. Bu odayı boş bulabilmek için var ya, gece sabaha kadar hani nöbet tutardık buralarda boş yer olsun, çarı kasalım diye. Şuranın haline bak ya. Dodurga yörük ne hale gelmiş. 4-5 server birleşti, hala bir halt olamamış ya. Buralarda oda bulamıyorduk biz. Neyse şu 3. katı çok merak ediyorum nasıl bir yer. Gidip o anıtı bulalım. Eğer PvP'deki gibi ise biliyorum 3. katı. Böyle aynı birinci kat gibi ufak bir yer. Ve şöyle ufak ufak örümcekler var. Bilmiyorum PvP'deki gibi mi. Neyse gidince öğreneceğiz bakalım. PvP'de de orada bir anıt vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Sanırım o anıta gideceğiz ya. Neyse. Aa, kastettiğim odalar buralardı. Gene biraz iyi lan. Kasılan masılan var. İyi güzel. Hadi bakalım. Biz gidelim 3. kata. Evet arkadaşlar, 2. katın sonuna geldik. Ve bak 3. kata giriyoruz şu an. Evet ve aynen anıt. Bakayım benim dediğim gibi mi? Aynen burayı PvP'den biliyordum zaten. Burada şey ya, PvP'de burada para kasıyorduk. Burayı iyi para veriyordu. Acaba burada Türk TR'de kasıyor mu ya bu slotlar adamı? Hiç bilmiyorum ya. Neyse biz şu görevi halledelim. Bu çarda bayağı bir görev birikmiş arkadaşlar. Şey yaparız artık ilerleyen bölümlerde bu çarın görevlerini yapar ve metin kesmeye başlarız bu çarla. Bir de okuyabildiğimiz kadar beceri kitabı okuyup bu çarın kalan skill'lerini de G'ye açmak istiyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun ya, bakalım ne olacak. Ama burası çok kalabalıkmış. Anıta ulaştık beyler. Yazı görevi eskimi buldum. Üzerinin kapısını yüzbaşıya götürmek için geri dön diyor. Evet şu an ta buradan 3. kattan 1. göğe gideceğiz. Kesin lan beni. Evet yüzbaşıya geldik. Bakalım ne olacak. Uriel'e gönderdi. Her zamanki gibi. Aynı sayfa görevi gibi bir şey bu ya. Onun devamı gibi bir şey herhalde sanırım. Çünkü sayfa görevleri sevilen görevler, çünkü bayağı Expo'nun söylediği için herhalde onun devamını mı yapmışlar, ne yapmışlar bilmiyorum. Ya da önceden var mıydı onu da bilmiyorum ya. Şuraları geç bakayım, ne oldu şimdi? Görevleri bir açalım bakalım. Yeni tehlike diyor. Yüzbaşıya tekrar git diyor. Gene bizi oyuncak ettiler. Evet tekrar geldik bakalım yüzbaşıya ne diyor. Şimdi evet. Gene mi oraya git diyorsun sen bize ya? Önündesin üçüncü kan devasa bir şeytanidir. Evet yazan.
Evet arkadaşlar, ben okudum görevi. Görev şey 3. kata bu şey PvP'lerde benim gördüğüm, yani siz biliyor musunuz bilmiyorum. Bu devasa bir örümcek var ya, ismi şu an görevde yazıyor da unuttum işte. Onu kes diyor ama diyor oraya girmek için de diyor özel bir anahtara ihtiyacım var diyor. Onu da Uriel'e sor diyor. Bakalım o anahtarı nasıl bulacağız. Şimdi Uriel bize onu anlatacak. Onu da ben hemen öğrenip size aktarayım. Evet arkadaşlar, görev dediğim gibi 3. kata gidiyor. Grup bul çık diyor, o örümceği kes diyor. Bu görev bizim için yatar. Hani şu an oyunda tanıdığım kimse yok. Eskilerden de kimse yok. Bu çarla dediğim gibi metin keseriz arkadaşlar. Boss keseriz. Dediğim gibi beceri kitabı falan okuruz. Bir sürü item var. Kule falan yaparız. Bir şeyler yaparız yani ilerleyen zamanda bunları göreceğiz arkadaşlar. Ben bu bölümü burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Beğendiyse evet konuşamadım. Halil yine konuşamadı çünkü dediğim gibi bayağıdır 10 gündür falan video falan çekmiyorum. Neyse, ben her zaman bitirişi nasıl yapıyorum? Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olun.